Merhabalar. Bu videomuzda Kawasaki Z750 ve Z750 ABS 2008 ve 2012 yılları arasında çıkarılmış modellerinin kullanım kitapçığındaki gerekli teknik bilgilerini sizlerle paylaşacağız. Z750 106 beygir olup 78 Nm tork üretmektedir. Bu model 6 ileri vitestir ve görebileceği maksimum hız 250 km/s'tir. Aracın ıslak ağırlığı 226 kilogramdır. Taşıyabileceği maksimum ağırlık 180 kilodur. Yakıt deposu hacmi 18,5 litredir ve yağ kapasitesi filtre dahil 3,8 litre yağ almaktadır. Filtre değiştirilmediğinde 3,5 litre yağ almaktadır. Motosikletin lastik ebatları ön lastik 120, 70, 17 ve hava basıncı 36 psi'dir. Arka lastik ise 180, 55, 17 ve lastik hava basıncı 42 psi'dir. Aracın standart akü boyutu kodu X9'dur. 12 volt ve 8 amper. Ayrıca sele yüksekliği 815 mm'dir.